Uzak şehirde yine bombalar peş peşe patlıyor. Fragmanlarda Alya ve Cihan'a psikolojik baskılar uygulayan Sadakat Hanım nasıl durdurulacak? Alya ve Cihan gerçekten boşanacak mı? Boran kaç bölüm sonra diziye veda ediyor? Öncelikle Alya ve Cihan aşkını daha çok izlemek istiyoruz diyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim dostlarım. Hadi videomuza geçelim. Boran'ın yaşaması artık tüm Albora ailesi tarafından öğrenildi. Bu durum Sadakat Hanım'ın moralini bozdu. Çünkü öldü sandığı oğlunu karşısında görünce şok oldu. Haliyle bütün planları altüst oldu. Yıllarca katil olmakla suçlanan Şahin'in babası Ecmel bu durumu öğrendiğinde büyük savaş başlamış olacak. Şahin babasının katil olmadığına sevinirken öbür yandan Nare ile arası yavaş yavaş düzelmeye başlayacak. Çünkü ikili bu süreçte çok yıprandılar. Önümüzdeki bölümde çokça sahneleri olacak. Hatırlarsanız Cihan büyük pişmanlıklar içinde aklı ve kalbi arasında sıkışıp kalmışken kararı Alya'dan yana oluyor arkadaşlar. Sadakat Hanım Alya ve Cihan'a boşanmalarını söylediği sırada Alya bombayı patlatıyor. Fragmanlarda Alya benim sabrımı zorlama diye Sadakat'ı tehdit ederken aslında büyük kozunu oynamaya karar veriyor. Önümüzde Sadakat Hanım'ın şikayet edilmesiyle ilgili tek senaryo var. Çünkü Alya'nın son çaresi bu. Onu bu duruma getiren Sadakat Hanım oldu. Birinci senaryo Mine'nin ölümüne şahit olan tek kişi Alya'ydı. Çünkü her şey gözlerinin önünde olmuştu. Bir doktor ve anne olarak bunlara şahit olması çok zordu. İşte Alya boşanmaya zorlanınca aşkından vazgeçemeyecek ve Sadakat Hanım'dan şikayetçi olacak. Sadakat Hanım'ı kendinden uzaklaştırmak için diğer bir ihtimali de Mine'nin Ecmel'e yapacağı büyük itiraflardı. İşte Alya bu itirafları Ecmel'e söyleyeceğiyle Sadakat Hanım'ı tehdit ederek boşanmaktan kurtulacak. Çünkü set arkası görüntülerde görmüş olduğunuz gibi Alya jandarmaya gidiyor ve şikayetçi oluyor. Yani Alya ve Cihan kesinlikle boşanmıyor, içiniz rahat olsun. Gelelim Boran meselesine. İzleyici Boran'ı ölüyken daha çok sevdi. Çünkü gözlerini açtığı anda Alya ve Cihan aşkı sarsılacağı için bu modda daha çok seviliyor. Konuk oyuncu olarak giren Boran en az üç bölüm sonra ölerek diziye veda ediyor. Böylelikle Alya ve Cihan aşkı da feraha kavuşmuş oluyor. Bu yüzden şahsen ben çok sevindim. Çünkü Alya ve Cihan aşkını izlemeyi çok seviyoruz. Oyunculukları izlettiriyor. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal rollerini oynamıyorlar, yaşıyorlar, helal olsun. Uzak şehir ile ilgili gelişmelerden haberdar olmak için hemen abone olmayı unutmayın dostlarım. Yeni analiz ve inceleme videosunda görüşmek üzere.